Mücadelesine sonuna kadar katılıyoruz. Ve olayın gelişiminden saat 8 sularında akşam el ayak çekildiği zaman işte iki tane kamyon, bir tane iş makinesiyle araziye gelinip arazinin tarumar edilmesi amaçlanmış. Şayet Hatice Nene orada belki olmasaydı bir sonraki gelişinde tarlasının tarumar edilmiş olduğunu görecekti. Burada bir keyfi tutum var. Hukuki süreç henüz tamamlanmamış avukatlarımızdan aldığımız bilgilere göre. Dolayısıyla mücadelesinde haklı, sonuna kadar arkasındayız.
Biz de daha önceden tarlamızda duruyor. Bana 3-4 kere kepçeyle çiğneyecek oldular. Ben kaçtım. O zaman ifade verdim mi bilmiyorum şimdi işimde. Bu kadar geldi geldi beni körüklediler hepsi de. Hakaret, küfür, vatan haini demekler hepsi de. Hep o ırmak şirketi hepsi tümü gelsin. Hepsinin alnım aç başım dik. Gelsinler. Herkes gelsin. Kırın kırın eğilme. Toplamışlar şirketler. Ben kimseye bir şey darp etmem.